Ulan beş dakika canlı yayın açıyorum. Selam vermeden başlıyorsunuz. Saçın peruk mu? Saçın peruk mu? Peruk amına koyayım var mı lan diyeceğiniz lan? E? Saçın peruk muymuş lafa bak. Şimdi var ya şu suyu var ya yüzünüze çırparım lan bak. Sabah sabah beni delilendirmeyin. Ana o buz gibi lan. Dondum lan, dondum lan. Sizin yüzünüzden dondum lan. Saçın peruk muymuş? Lafa bir bak hele ya, bir bak ya. Ulan sizin başka işiniz yok mu lan? İşiniz yok mu lan? Ne? E? Sizi bana sayılan verdiler lan. E?